Hattımızda da İstanbul'dan Şahin Gümüş var. Şahin Bey buyurun efendim.
Ee, Ali Bey kolay gelsin. Ben İstanbul'dan arıyorum da Şahin Gümüş ismim.
Buyurun.
Ee, şimdi şöyle bir sorum olacak. Ben bin dokuz yüz yetmiş bir e, doğumluyum. E, iki Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz sigorta girişim var.
Evet.
Halen de e, çalışmaktayım. Yani yüksek iki bin lira gibi bir brütüm var.
Evet.
E, yani iş yerim e, halen de yani bu şekilde bu e, tavandan bu şekilde <clears throat> ödemektedir.
Evet.
E, ben şimdi normalde yedi, yedi senem var benim bildiğime göre.
Evet.
Yani bu emekli sayılıyoruz ama maaş hak edemiyoruz.
Yani emeklilik için emeklilik için prim ödeme gün sayısını doldurdun.
Yani yedi sene çalışmak zorundayız.
yirmi beş yıllık sigortalık süresini doldurdun ama emeklilik yaşında olan elli bir yaşı bekliyorsun.
Evet, şu anda altı bin beş yüz. Evet, elli bir yaş. Ee, şimdi bu arada diyorlar ki yani bizim e, sigortamız e, e, yüksekten, yani tavandan ödendiği için biz halen daha devam ettiğimiz için e, emekli ma- buyur, buyur Ali Bey.
Evet. Tavandan değil. Şahin Bey. Şahin Bey, sen iki bin lira brütün var dedik.
Evet.
iki bin lira brüt tavan değil. Tavan ücret yedi bin sekiz yüz lira.
Ha, yani e, diğer normal yerlere göre diyorum, evet.
Bakın şöyle anlatayım. Ee, yine siz beni sorunuz var sorun. Şu anda asgari ücret bin iki yüz iki T L.
Hı? Evet.
Bunun altı buçuk katı yedi bin sekiz yüz T L tavan.
Evet.
Brüt ücreti üç bin T L'den az olanlar, yani S S K'ya bildirilen günlük ücretleri yüz liradan az olanların her prim ödendiğinde ileride emekli olduklarında alacakları maaş düşer. Sen şu anda iki bin lira bildiriliyorsun. Asgari ücret bildirilseydin her çalıştığın ay ileride alacağın maaş üç lira düşecekti.
Evet.
Seninki bir buçuk lira gibi düşüyor. Anlatabildim mi?
Yani, yani
Yani her prim ödendiğinde bir buçuk lira, bir buçuk lira, bir buçuk lira elli bir yaşına kadar düşecek maaşın. Benim sana tavsiyem, benim sana tavsiyem bu iki bin T L'yi otuz gün diye bildirmeyin.
hayır, onu demek istedim yani.
Yaklaşık olarak sekiz gün bildirin. Yani günlük kazanç iki yüz altmış lira olacak şekilde. Çünkü aylık tavan kazanç yedi bin sekiz yüz liradır. Günlük tavan kazanç iki yüz altmış liradır. sekiz gün gün bildirin. sekiz gün olunca günlük kazancınız iki yüz elli T L gibi olacak. Sosyal Güvenlik Kurumu bilgisayarı önce kişinin bir günlük kazancını bulur. Sonra bunu otuza çarparak bir aylık kazancını bulur. Buna göre de emekli maaşı hesaplar. Şimdi sizi iki bin T L sekiz gün bildirirsek günlük kazancınızı onlar iki yüz elli T L sayacaklar. iki yüz elli T L'ye göre de yaklaşık olarak sizin gelirinizin aylık yedi bin beş yüz liraymış gibi emekli maaşı hesaplayacaklar. Bu durumda da ileride alacağın emekli maaşın her ay bir buçuk lira düşmeyecek. Her ay yaklaşık olarak beş T L altı T L gibi artacak. İşverenin ödeyeceği prim değişmeyecek. Çünkü ücretin yani iki bin T L brütün yüzde ellisi kadar sigorta primi ve vergi ödüyor. Yine aynı rakamı ödeyecek. Ama senin gün sayını iki bin T L kazanca göre otuz değil de iki bin T L kazanca göre sekiz gün bildirirse senin maaşın artacak. Ama burada bir tuzak daha var. Ona dikkat et. Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki ayda otuz günden eksik çalışan işçiler eksik günlerin sağlık primini cebinden ödemek zorundadır diyor. Bu tuzağı da şöyle aşacağız. İşveren seni kod yedi puantaj ile eksik çalışıyor diye bildirirse bu durumda senin için sağlık prim borcu çıkmaz. Kısaca sıralarsam bundan sonra işverenle konuşuyorsun. Diyorsun ki beni ayda iki bin T L otuz gün gösterme. Ayda iki bin T L sekiz gün göster. yirmi iki günlük eksik günü de kod yedi puantajla eksik gün beyan et diyorsun. Bu durumda emekli maaşın her ay beş lira, beş lira, beş lira artacak.
Yani ben şöyle mi? sekiz gün mü göstersinler Ali Bey? Anlamadım şimdi aylık puantajda.
Evet. Aynen.
Bak.
iki bin T L kazanç ama sekiz gün.
sekiz bin. Yani e, aylık olarak sekiz bin göstersin. Yani e, otuz gün toplamını.
Yani ayda sekiz, ayda sekiz gün çalışıyorsun. iki bin T L alıyorsun.
Evet, yani sekiz bin üzerinden e, ayı öyle tamamlasın diyorsunuz.
Evet, çünkü senin zaten ödemen gereken prim beş bin dört yüz elli gün.
Son.
Sen bunu çoktan aşmışsındır.
Evet, altı bin beş yüz olmuş.
E yani zaten burada bin gün fazlan var. Şimdi iki bin T L'den gidersen ileride alacağın maaş, emekli maaşın çok aşağıya düşecek.
Evet.
Bu düşüşü engellemek için kazancı artıramadığımıza göre günü düşüreceğiz.
Evet.
Anlatabildim mi?
Anladım. Yani benim sıkıntım da şuydu. Yani e, her gün bundan sonra emekli maaşı düşüyor. E peki şimdi e, bir dondurup işten çıksan e, sen e, bir ilaç, bir sağlık kurumundan herhangi bir şeyden yararlanamayacaksın. O yüzden yani e, iki tarafı da yani uçurum. Yani çalıştığın zaman da bir bela, çalışmasan da sağlık priminden yararlanamayacaksın.
Zaten Şahin Bey, Şahin Bey bu yasayı çıkarken öyle tuzaklar kurdular ki bir gördüler, dediler ki insanlar çalıştıkça emekli maaşı düşecek ve insanlar bundan kaçmak isteyecekler.
Efendim Ali Bey.
Biz de kaçanlar için sağlık prim borcu çıkaralım dediler. Ama birkaç tane de kendi akrabaları, dostları için kanunda açıklar koydular.
Evet.
Şunu yaparsan sağlık prim borcu çıkmaz, şunu yaparsan emekli maaşı yüksek olur diye. Ben de onlara size deklare ediyorum işte. Bak diyorum günlük kazancın iki yüz altmış T L olacak şekilde bildirin. Kod yedi puantaj kaydıyla çalışıyor diye eksik günü beyan edin. Bu durumda onların kurmuş olduğu bütün tuzakları bozmuş olacağız.
Peki. Yani bu kurumsal bir şirketler bunu yapar mı bilmiyorum ama Ali Bey, bunu deneriz.
Şimdi kurumsal bir şirket veya değil.
Ee, bir de
Ama bunu yapmazsan, olmazsa bu, senin emekli maaşın her ay bir buçuk lira düşüyor kardeşim.
anladım. Peki e, emek, yani şu an ayrılsam da sigortasız çalışsam e, yedi sene sonra ne olacağı belli olur mu? Yani şu anda ayrılsam e,
Sen şu anda emekliliği öyle de hak etmişsin, böyle de hak etmişsin. elli bir yaşına geldiğinde, yani iki bin yirmi iki yılının doğum gününde, hangi ay doğmuşsan o günde Sosyal Güvenlik Kurumu'na emeklilik dilekçesi verme hakkını elde etmişsin.
sekizinci ay, sekizinci ay on iki sekiz. Peki o zaman emekli maaşından bir kaybım olmaz değil mi? Yani bugünkü enflasyona göre yani.
Sigor bundan sonra çalışmazsan kaybın olmaz. Bu iki bin liraya devam edersen her ay bir buçuk lira düşüyor.
Anladım. Peki yani bunu biz e, aylık toplam total sekiz bin lira üzerinden e, göstermesini talep edeceğiz. O zaman bir kaybım olmaz diyorsunuz.
Evet. Kaybın olmadığı gibi her ay beş lira artar. Önünde yedi yıl var bak, yedi yıl var.
Anladım.
Her ay beş lira demek yıllık altmış lira demek. altı kere yedi kırk iki, dört yüz yirmi lira demek. Yani bunu yaparsan ileride alacağın emekli maaşı şimdiki maaşa göre dört yüz yirmi lira daha fazla olacak.
Tamam Ali Bey, anladım. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Sağ ol.
Çok teşekkür
Ama unutmayın, ayda kaç para para ödüyorsanız o kadar emekli maaşınız olur. Yani ayda üç yüz seksen lira öderseniz en düşükten yine üç yüz seksen lira. Ayda bin lira öderseniz bin lira. Ayda beş yüz lira öderseniz beş yüz lira emekli maaşı.